Bazı danışanlarım o kadar fazla diyet kültürünün etkisinde oluyorlar ki onların neredeyse bütün düşüncelerini değiştirmem gerekiyor. Kalori saymak, her seferinde bir sonraki öğünde ne yiyeceğini düşünmek ve bunu obsesif şekilde yapmak. Her popüler diyeti yapmaya çalışmak ve bu popülerliklere e, ayak uydurmaya çalışmak. Her türlü diyetle ilgili popülerliğe ayak uydurmaya çalışmak. Diyelim ki tatlı, abur cubur, sevdiğin bir gıdayı yedikten sonra vicdan azabı çekmek, arınma davranışları göstermek. Daha fazla işte egzersiz yapmak, bir sonraki öğünde atlamak, işte daha az yemek yemeye çalışmak, kendini aç bırakmak gibi gibi. Yemek yememeye tövbeler etmek. Her türlü sosyal medyada gördüğü kür, çay, bir türlü o tür işte sihirli değnek denilen şeyleri her şeyi yapmak. Bedeni hakkında olumsuz düşünmek, hiçbir zaman kendini tam anlamıyla iyi, tatmin ve yeterli hissetmemek. Yani ve bu liste sonsuza kadar uzar gider. E, bedeniyle ilgili ve bedeninin yaptığı, beslenmeyle ilgili yaptığı her şeyi yetersiz görmekle ilgili. Ve bazı danışanlarımın gerçek anlamda kilo verseler dahi bütün düşüncelerini uzun vadeli şekilde değiştirmem gerekiyor. Çünkü böyle diyet kültürünün etkisindeki kişiler kilo verseler dahi kilolarını koruyamıyorlar. Çünkü her zaman bir kopma noktaları oluyor. Her zaman bir vazgeçme noktaları oluyor. Çünkü bu diyet kültürünün tam anlamıyla etkisi değil, bu insan olmakla ilgili bir şey. Her zaman çok mükemmel şekilde davranamazsınız. Bayram, seyran, tatil, Ramazan. Mesela Ramazan geliyor ve Ramazan gerçek anlamda farklı bir yemek şekli. E, tabii ki bir ibadet olmasını ayrı tarafa koymakla birlikte bu düzen tamamıyla bambaşka ve sizi o gündüz içerisindeki açlık mesela korkunç bir yeme ataklarına sebep olabiliyor e, orucu açtıktan sonraki zamanda. Bu gerçek anlamda çok ama çok önemli. En kötüsünden diyet kültüründen şöyle kaçamıyorsunuz. Sosyal medyanın her tarafı kiloyla ilgili. Ee, ya da televizyonu açıyorsunuz, bir tane uzman konuşuyor. Sözde uzman tabii. Ee, konuşuyor, her şey buraya geliyor. Akraba ziyaretleri, arkadaşlar, iş ortamı, her şekilde beden yapısıyla ilgili konuşuluyor. Biri işte iş yerine gidiyor, içeri giriyor ve arkasından e, aa bu yakışmamış, o kot sana bir şişman göstermiş, bu şöyle olmuş. Yani resmen kaçamıyoruz. O yüzden de burada e, kişiler bedenleri hakkında kırmızı çizgiler çizmeli ve diyet kültürünü bütün olabildiğince, bütün benliğiyle reddetmeli. Çünkü kendi bedeninizin kendi kuralları var. Topluma yapılan X kuralı, şundan sonra yemek yeme kuralı, bunu bununla yeme kuralı hep kural. Ama bunlar benim bedenime uygun değilse, ben buna uygun bir şekilde yaşamayacak bir hastalığım varsa mesela size zarar verir. Bu yüzden kendi bedeninizin ne dediğini dinlemelisiniz. Ama benim bedenim sürekli bana tatlı yememi söylüyor. Hayır. Aslında senin bedenin hasta.
Öyle düşünmeniz lazım. Yani burada e, düzelteceğiniz şeyler var. Sürdürdüğünüz alışkanlıklar size zarar veriyor. Siz zannediyorsunuz ki hayatınızın her noktasında tatlı istiyorsunuz. Ama günün geneline açıp bakıyoruz. Aslında o kadar yetersiz beslenmişsiniz ki o tatlı aslında vücudumuzun kaçış yolu. Kısa yoldan enerji almaya çalışıyor. O yüzden sizden ricam, diyet kültürüne hizmet eden uzmanlar, diyetisyenler, sosyal medya hesapları, e, fitness hocaları, kalp doktorları, bilmem ne. Yani her türlü şeyden kaçmanız, bunları dinlememeniz ve diyelim ki böyle bir ortamın içinde bulunmak zorundasınız, iş yeri gibi bir yer. Bunları e, karşınızdaki kişiyi tabii ki kırmadan kırmızı çizgilerinizi çizip bu vücudunuzun sizin için mahrem olduğunu ve sizin karşınızdaki kişinin ona yorum yapma hakkı olmadığını hatırlatın rica ediyorum. Benim sizden ricamdır.